Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda efsane bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kanalımda ilk defa arkadaşlar bu tarz bir video çekiyorum. Bundan emin olabilirsiniz. Bugün arkadaşlar sizlere ilk defa arkadaşlar arabamı göstereceğim. Umarım güzel keyifli bir video olur diyorum arkadaşlar ve lafı da fazla uzatmadan önce arabamı sizlere şöyle bir dıştan göstereyim. Sonra da şöyle içini falan göstereyim. Sonra sürüşe geçeceğiz. İşte sürüşte de sohbet muhabbet takılacağız arkadaşlar. Böyle güzel bir video olacak inşallah diyorum ve hızlı bir şekilde arkadaşlar aracımı göstermeye başlayayım sizlere. Haydi bakalım. Ve evet arkadaşlar, şöyle aracımı dıştan şöyle ön tarafını sizlere şöyle bir göstereyim. Gördüğünüz üzere aracımın marka modeli Fiat Tempra SXA 91 İtalyan kasa arkadaşlar. Şöyle önden de bu şekilde görmüş olduğunuz üzere gözüküyor. Metalik yeşil renk görmüş olduğunuz üzere aracım bu şekilde arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar diğer açıdan da şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde. Arkadaşlar aracım şöyle görmüş olduğunuz üzere arkadan da bu şekilde gözüküyor. Görmüş olduğunuz üzere. Şöyle diğer açıdan da şöyle göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar aracımın dış tarafı. Şimdi içine geçelim. İlk defa arkadaşlar bu arada böyle bir video çekiyorum. O yüzden bakalım, umarım güzel çekebilirim. Hiçbir fikrim yok. Şöyle aracımın içi de bu şekilde arkadaşlar. Önde komple maun kaplama olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar aracımın. Şöyle kapı kolları da dahil her yerinde maun kaplama var arkadaşlar. Gül desenli renginde. Daha doğrusu gül deseni şeklinde, renginde demeyeyim. Renginde yanlış bir cümle oldu. Gördüğünüz üzere arkadaşlar dediğim gibi aracım SXA 91 İtalyan kasa. İtalyan paket arkadaşlar. Ve burada da görmüş olduğunuz üzere dijital kadranı görüyorsunuz. Hatta ben sizler için şöyle açayım. Görmüş olduğunuz üzere dijital kadranda bu şekilde. Zaten bu dijital kadranda arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere şöyle göstereyim bakın. İşte burada arkadaşlar ne özellikleri var bu dijital kadranın. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere saati görüyorsunuz. Burada saatin 1.30 olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. 1.25 diyor. İşte burada hangi kapı açık açık değil onu görüyorsunuz görmüş olduğunuz üzere. Burada işte ekonomi power lambaları var. İşte devir 3000'i geçerse power yanıyor. Yani performanslı moddasın diyor. Ekonomide olursa işte yani gaza az basarsanız ekonomide gösteriyor arkadaşlar. Burası bu şekilde. Zaten bu kadranda görüyorsunuz işte burada kilometreyi falan görüyorsunuz. İşte burada sağ üstte devir göstergesi falan var. Benzini görüyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere işte hız göstergesi zaten direkt ortada arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere. Zaten bu Tempra serisinde bildiğiniz üzere 90'lı yıllarda en çok sevilmesinin nedeni bu dijital kadranı. Ben de arkadaşlar dediğim gibi benimki İtalyan kasa. Bunu da şöyle anlayabiliyorsunuz basit bir şekilde. Bir saniye. Şöyle görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Dur. Buna nasıl yapıyorduk abi? Bu 01'i nasıl yazdırıyorduk buna?
Buna bir şey nasıl basıyorduk abi? Dur bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da görmüş olduğunuz üzere 01 yazısını görüyorsunuz. 02 olursa arkadaşlar bildiğiniz üzere Türkiye'de üretilmiş oluyor. 01 olursa İtalyan paket oluyor arkadaşlar. Yani İtalyan kasa oluyor. Daha doğrusu ben paket demeyi <laughs> daha çok sevdiğim için paket diyorum da İtalyan kasa oluyor 01 yazarsa da. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar aracımın sizlere şöyle bir sesini bir dinleteyim. Şöyle dur, elimi kameranın kadrajına çok vurmadan şöyle sesini bir dinleteyim. Görmüş olduğunuz üzere sesi bu şekilde. Ne kadar video geliyor şu an tam bilmiyorum ama sesi bu şekilde arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şimdi arkadaşlar sürüşümüze geçelim isterseniz. Şöyle şuna da destekleyeceğim bu arada takla atmasın diye onu söyleyeyim. Şöyle arkadaşlar kameram kayıtta değil mi? Kayıtta. Hadi arkadaşlar sürüşe geçelim. Sürüşe tabii geçmeden önce emniyet kemerimizi de bir takalım. Ve öylelikle sürüşe geçelim arkadaşlar. Şöyle. Hah. Evet arkadaşlar, hadi bakalım sürüşe geçelim. Arkada araba yok değil mi? Yok. Evet, şu an şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Umarım güzel, keyifli bir sürüş olması dileğiyle diyorum. Şöyle görmüş olduğunuz üzere. Evet arkadaşlar, şimdi sohbet muhabbet edelim dedim bu videoda. O yüzden de çekiyorum hem bu videoyu. Hem sizlere video kanalımda ilk defa hem arabamı göstereyim dedim. Hem de bir yandan sohbet muhabbet edelim diye dediğim gibi çekiyorum bu videoyu. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere. Bildiğiniz üzere bu Fiat Tempra'lar hakkında dediğim gibi hani yolculukta dedim hani konuşalım biraz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Fiat Tempra bildiğiniz üzere arkadaşlar ilk parçası arkadaşlar Türkiye'ye bildiğiniz üzere 90 yılında yanlış hatırlamıyorum, yani yanlış bilmiyorsam geldi. Bildiğiniz üzere şu an bendeki zaten İtalyan kasa. 91 modellerin zaten arkadaşlar hepsi bildiğiniz üzere İtalyan kasa oluyor. 91 ve sonrası, yani 92 ve sonrası da desek daha doğru olur. Eğer arkadaşlar bir Tempra 92 model ve üstüyse de Türkiye'de üretilmiş oluyor bildiğiniz üzere. Zaten onların göstergesinde bendeki yazan 01 değil 02 yazıyor onlarda. Bildiğiniz üzere bu Tempra'lar arkadaşlar bildiğiniz üzere çok sayıda paket ve versiyondan oluşuyor. Bildiğiniz üzere arkadaşlar. En boş paketi S. S paketinde arkadaşlar zaten hiçbir şey yok bildiğiniz üzere. Sadece arkadaşlar onda ekstra bir özelliği var mı? Ekstra hiçbir özelliği yok arkadaşlar. Yani bildiğiniz üzere. Yani S paketi en boş paketi. Yani analog gösterge falan var. Yani bu SX ve SXA'larda gördüğünüz dijital gösterge bile yok arkadaşlar o versiyonda. Onu söyleyeyim.
Ondan sonra arkadaşlar bildiğiniz üzere S paket yani kısaca bu şekilde. Zaten S paketin fazla anlatılacak dediğim gibi bir özelliği yok. En boş paketi Tempra'nın. S versiyonunun arkadaşlar bir üstü SX versiyonu. SX versiyonunda da arkadaşlar S'ten artısı, en büyük artısı dijital kadran olması ve arkadaşlar ön iki camın otomatik olması arkadaşlar. SX'in bir üstü de zaten benim şu an kullanmış olduğum paket olan SXA olan versiyonu paketi. SXA'da arkadaşlar yani SXA'nın da SX'ten en büyük artıları şu: 4 cama otomatik özelliği gelmiş olması, arkalara da otomatik özelliği gelmiş olması. Zaten benim aracımın da 4 cam otomatik bildiğiniz üzere. Ve ondan ziyade arkadaşlar en büyük özelliklerinden biri de bir diğer özelliği de arkadaşlar nasıl diyeyim size, hidrolik direksiyon eklenmiş olması. Bildiğiniz üzere Tempra'nın SX versiyonunda hidrolik direksiyon yok arkadaşlar. SXA versiyonuyla birlikte gelmiş olan bir şey. Yani benim şu an kullanmış olduğum versiyonla birlikte gelmiş olan bir şey o hidrolik direksiyon özelliği arkadaşlar. Bu arada bayağı da bir yağmur yağmıştı arkadaşlar. O yüzden yollar bildiğin göl. Şu an görüyorsunuzdur zaten. Dediğim gibi yani SXA'nın da SX'ten en büyük farkı hidrolik direksiyonunun ve 4 camının otomatik olmasıydı arkadaşlar. Ve ayrıyeten çelik jant da eklendi. Ekstra bir özellik olarak onu da söyleyeyim. Çelik jant da eklendi arkadaşlar. S ve SX versiyonlarında plastik yani normal jant var. Bu SXA'da arkadaşlar çelik jant var. Zaten benim aracımda da orijinal jantları var arkadaşlar. Tempra'nın bildiğiniz üzere zaten görmüşsünüzdür aracın dışını gösterdiğimde. Bendeki zaten orijinal çelik jantları Tempra'nın. Yani öyle. SXA'dan yani arkadaşlar şu anki şu kullanmış olduğum versiyonun da bir üst tabi versiyon daha var. O da SXAK arkadaşlar. SXAK'nin de SXA'dan en büyük artısı arkadaşlar klima eklenmiş olması. Gerçekten tabi bu güzel bir ekstra özellik. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz üzere özellikle soğuk havalarda yani kış aylarında bildiğiniz üzere yani klima yani arkadaşlar çok önemli bir gerçek. Klima yani baya baya önemli. Bilmiş olduğunuz üzere. Yani SXAK'nin de SXA'dan tek farkı arkadaşlar klimalı olması. Onun dışında SXAK'nin bir farkı yok. Onu söyleyeyim. Yani Tempra paket olarak yani paketler olarak bu şekilde. Tabi arkadaşlar arada bir de şey versiyon da var. 2.0i'ye 16 valve cat var. O bildiğiniz üzere 148 beygir gücünde. Ve arkadaşlar o aynı zamanda Tofaş'ın Türkiye'de üretmiş olduğu 1 milyonuncu otomobil olarak da geçiyor. Onu söyleyeyim.
SX Tempra 2.0 IE 16 valve Cat 148 beygirlik olan versiyon Tofaş'ın 1 milyonuncu otomobili olarak geçiyor. Türkiye'de ürettiği ve Türkiye'de ürettiği de aynı zamanda arkadaşlar en yüksek beygirli aile arabası olarak da geçiyormuş. Benim bildiğime göre. Yani en güçlü versiyonu 2.0 IE Cat 16 valve. Ama tabi bunların tabi ayrıyeten arkadaşlar 8 valve'ları da var ama o 8 valve'lara bayağı sıkıntılı diyorlar. İşte motor bloğu falan çatlatıyormuş. Yani ben öyle bildiğim kadarıyla söylüyorum arkadaşlar. Tabi benim bilgim çok fazla değil yani bu konularda, onu söyleyeyim. Ama öyle deniyor yani. Motor bloğu çatlattığı söyleniyor 8 valve'ların ama 16 valve sıkıntısız, yani 8 valve'a göre sıkıntısızmış arkadaşlar ama tabi yine de bildiğiniz üzere 2.0 IE'ler çok tercih edilmiyor parçası olmadığı için. Gerçekten de 2.0 IE'nin fazla parçası bulunmuyor arkadaşlar. Hatta yok denilecek kadar az da olabilir. Yani tam bilmiyorum yani, kullanan da var arkadaşlar, yani 2.0 IE Cat'i kullanan da var yani, yok değil. Ama o kadar da şey değil yani, yaygın değil 2.0 IE. Tabi parçası olsa kullanılır mı arkadaşlar? Kullanılır çünkü 2.0 IE'lerin de fiyatları zaten bu 1.6'larla falan ortalama aynı düzeyde. Zaten arkadaşlar benim şu an kullanmış olduğum Tempra'da zaten 1.6 karbüratörlü. Yani en sıkıntısız ama arkadaşlar 1.6 karbüratörlü olarak geçiyor. Bu bildiğiniz üzere 1.6 SLX IE'ler falan da var. Onlar biraz daha sıkıntılı diyorlar yani. Hiç kullanmadığım için bir yorum yapmayacağım ama onlara arkadaşlar biraz daha sıkıntılı diyorlar açıkçası. Onu söyleyeyim. Şu kaslardan geçerken dikkat edelim abi. Kamerayı uçurmayalım. Yani onlara biraz daha arkadaşlar dediğim gibi sıkıntılı diyorlar. Yani en sorunsuzuna 1.6 karbüratörlü diyorlar benim bildiğime göre yani. Ben öyle duydum. Ama doğru da olabilir yani. Tam bu konuda dediğim gibi yani daha net bilgisi olanlar, bu konuyu daha iyi bilenler benden iyi bilirler zaten de. Yani bu şekilde. Şöyle şuradan hızlı geçelim abi. Şu abimizi fazla bekletmeden. Heh. Arkadaşlar bizim buralarda da biraz böyle fazla kasis var ama olsun, yapacak bir şey yok. Şöyle ilerleyelim. Tabi arkadaşlar bugünkü videomuz çok uzun olmayacak. Yine tabi 20 dakikayı falan bulur da uzun olmayacak dediğimde <laughs> tabi biraz yine uzun. Tabi böyle bir video için arkadaşlar normal süreler ama ister istemez. Yani arkadaşlar bu şekilde Tempra konusu da işte paketlerini falan sizlere söyledim yani.
Bu konuda bu şekilde. Tabi arkadaşlar ha şöyle memnun musun kısmına gelirseniz, çünkü eski bir model Tempra bildiğiniz üzere bayağı eski bir model. Bendeki de bildiğiniz üzere dediğim gibi 91 model ve 90, yani şu an arkadaşlar bu araba 34 yaşında bir araba. Memnun musun derseniz ben çok memnunum arkadaşlar. Tabi yani sorunu yok değil. Sorunu yok değil yani sorunu var. Özellikle bildiğiniz üzere bu Tempra'larda yağ yakma sorunu var arkadaşlar belirli kilometrelerde. Yani size şöyle söyleyeyim, hani 1 litre yağ falan aldığım zaman mesela yağ lambası yaktığında bakıyorum, işte 1 litre yağ alıyorum mesela, bir hafta anca dayanıyor o 1 litre yağ ile. Bilmiyorum nasıl bir değer. Hani 1 litre yağ ile hani bir hafta sonra yağ lambası yakması bilmiyorum iyi mi kötü mü? Siz yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar bunu tabii ki de. Yani biraz fazla hızlı yağ bitiriyor gibi geldi bana araba. Yani onun haricinde arkadaşlar bu arabalar bildiğiniz üzere bozuk yolları sevmiyor. Eksisi olarak baktığımız zaman, eksilerini söyleyecek olursam yani. Bu arabalar arkadaşlar bozuk yolları sevmez. Onu söyleyeyim. Yani bozuk yollarda ön takımı gerçekten sallanıyor. Özellikle bozuk bir yola böyle hızlı lap diye girerseniz arkadaşlar arabanın önü baya baya sallanıp ses çıkarıyor yani, onu söyleyeyim yani. Yani bu arabalar arkadaşlar düz yol olacak. Eğer böyle tam yağ gibi aksın gitsin diyorsanız arkadaşlar bu arabalara düz yol olacak yani. Başka çaresi yok bunun. Burada amma dikmiş bu arada. Bu arabalara arkadaşlar dediğim gibi düz olacak yani yol. Şu anki benim sürmüş olduğum yollar gibi tangurtulu tungurtulu olursa abi bu arabaya olmaz. Yani zaten şu sallayışından görüyorsunuz yani. Geçi biraz daha şöyle düz yollarda da çekebilirdim de kendime böyle bir rotasyon belirledim. Yolda biraz düzgün olsa aslında çok daha rahat edeceğiz ama nerede o düzlük? Yollar arkadaşlar oyuk oyuk hep. O düzlük biraz zor abi. Şöyle ilerleyelim. İleride zaten dönüş yapabileceğimiz bir yer var. Oraya doğru sürelim. Oradan U atarız abi. Aynı yoldan geri şöyle döneriz. Oradan evin önünde bitiririm videoyu zaten. Evin önüne kadar sürelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu videoyu çekerken baya baya uğraştım. Çünkü ya sizlere nasıl söyleyeyim, bu kamerayı böyle sabitlemek için baya baya uğraştım. Herhangi bir sabitleyicim de olmadığı için yani açıkçası baya baya uğraştım bunu sabitlerken, öyle söyleyeyim. Şöyle ilerleyelim. Yani baya baya denedim. Hatta birkaç kez denedim, tam çekiyordum arkadaşlar. Videonun ortasında sürekli kamera düştü, bir şeyler oldu. Yani arkadaşlar hiç tabii kolay olmuyor bu tarz videoları çekmek. Özellikle elinde ekipmanın yoksa tabii. Şu an benim böyle bu tarz bir videoyu rahat bir şekilde çekecek elimde ekipmanım olmadığı için bu zorlukları çektim. Ekipmanım olsaydı, şöyle rahat sabitleyeceğim telefonu bir şey olsaydı, bir ekipmanım olsaydı tabii bu sıkıntıları yaşamazdım. Neyse ama iyi kötü sabitledim telefonu.
Neyse ki. Öyle söyleyeyim yani. Şöyle ilerleyelim. Şuradan aynen buradan U atabiliriz abi direkt. Tabi bu yollar o kadar kötü ki arkadaşlar şu an biraz yavaş kullanıyorum. Tabi bir yandan videoda çekiyorum ya, o yüzden fazla hızlı sürmüyorum zaten. Şuradan şöyle bir U'yu atalım abi yavaş bir şekilde. Abo, bural ne böyle ya? Arkadaşlar yol oyulmuş bildiğin ha. Yemin ediyorum var ya, yol oyulmuş. Oyulmuş, üstüne bir de suyla dolmuş yani. Acayip. Tabi arkadaşlar bu tarz böyle yağmurlu kapalı havalarda sürüş yapmayı çok seviyorum. Özellikle hem bu havalarda hem de arkadaşlar yani ne bileyim Tempra ile hani böyle kapalı havalarda yolculuk yapmak çok güzel oluyor. Gösterge dijital falan yani insana bir arkadaşlar zevk veriyor yani. Bu arabayı sürmek harbiden zevkli arkadaşlar. Bundan daha öncesinde arkadaşlar nasıl söyleyeyim yani bizim tabi onu ben tabi kullanamıyordum o zamanlar yaşım küçük olduğu için ama bundan arkadaşlar 5-6 sene evvel tabi bizim bir Şahin'imiz de vardı arkadaşlar. Tabi yani ama o Şahin'deki yani nasıl söyleyeyim sizlere yani bu araba Şahin'den sürüş zevki olarak çok daha zevkli geliyor yani öyle söyleyeyim. Yani Şahin'i sürerken ben bu kadar arkadaşlar zevk almıyordum. Tabi Şahin'i ben tek başıma sürmüyordum arkadaşlar. Dediğim gibi o zamanlar yaşım küçük olduğu için ama yani babam şöyle bana hani sürdürüyordu biraz hani ettiriyordu boş yerlerde. Tabii ki de gidip trafiğe sokmuyordu beni de. Arkadaşlar yani öyle söyleyeyim. Yani kısaca bu şekilde. Şöyle oyuklara düşmeden abi hızlıca ilerleyelim. Burada da ateş yakıyorlar abi, ne yapıyorlar? Yollar o kadar bozuk ki şu an telefon düşmediğine şu an hayret ediyorum yani. Harbiden sağlam sabitlemişim arkadaşlar bu sefer. Ona da bir beğeninizi alırım. <laughs> Hakikaten iyi sabitlemişim ha. Şimdiye sabitlememiş olsaydım şu an 10 takla atmıştı şimdiye yani. Yollar o kadar bozuk ki arkadaşlar, kameranın o sallanışından bazen iyi sallanıyor çünkü anlıyorsunuzdur. Yollar aşırı bozuk. Tabii arkadaşlar burada benim amacım tabii sürat yapmak falan olmadığı için pek sıkıntı değil. O yüzden biz burada tabii sadece sohbet muhabbet ediyoruz sürüş eşliğinde. Tabii arkadaşlar bu videoyu çekmek için ben ta gittim dün. Gittim yani tüp alıp geldim arabaya. Tabii normalde arkadaşlar ben şimdi sizlere hani video kayıt alıyorken gidecektim de. Hop sakin. Arada sıkışacak. Yani öyle söyleyeyim. Ta dün gittim yani arkadaşlar sırf bu videoyu çekmek için gittim arabanın tüpünü doldurdum yani. Aslında çok fazla da sürmeyeceğim ama yine de doldurdum yani. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Bir diş vardı çünkü. Biter miter aman yani. Düşünsene video çekerken yolda kalıyorum. <laughs> Felaket arkadaşlar. Video çekerken yolda kaldığımı hayal etsenize.
Gerçekten şey olurdu. Bu arada kameramın biraz şeyi açısı biraz şey olmuş. Şu an beni biraz kötü görüyorsunuz ama olsun yani, o kadar da çok sallıyor zaten. Arkadaşlar o kadarıyla idare edin. Ya bu kadar şu an yani bu kameranın öyle kaldığına şükredin yani de. Çok eğimli arkadaşlar bizim buralar. O yüzden kameranın yani böyle kaldığına şükredin. Beni yine görüyorsunuz da iyi kötü ama biraz kadraj kaymış. Yeni fark ettim ha. Ya da acaba güneş vuruyor. Ben o yüzden kaymış olarak mı görüyorum acaba lan? O da olabilir ha. Kaymış olarak görüyorum arkadaşlar galiba. Bakayım şöyle. Yo, yine görünüyorum ya. Biraz kafam bakayım. Yo, gözüküyorum. Sıkıntı yok. Gözüküyorum arkadaşlar, sıkıntı yok. Orada da bak tipo gidiyor. Mavi tipo. Tempra'nın kardeşi arkadaşlar tipo bildiğiniz. <laughs> Şöyle ilerleyelim. Kamera bu arada biraz havayı çekiyor şu an, farkındayım ama neyse idare edin. O bozuk yoldan geçiyorken kamera da naneyi yedi abi. Ben sol yapacağım. Ya diyorum ya zaten bu yollarda bu şu an telefonun böyle kalabilmesi şu an mucize arkadaşlar yani. Ama neyse güzeldi arkadaşlar, en azından sohbet muhabbet etmiş olduk. Siz Tempra hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce hala alınır mı bu araç? Yorumlarda <laughs> belirtebilirsiniz yani düşüncelerinizi tabii ki de. Düşüncelerinizi arkadaşlar, yani fikirlerinizi bekliyorum kesinlikle. Bu arada şu kadrajım kaymasa iyiydi ama biraz kaymış. Yapacak artık hiçbir şey yok ona. Şöyle ilerleyelim. Arkadaşlar. Bayağı da yine uzun bir video oldu bence. Geç kaç dakika oldu şu an tam net göremiyorum ama olsun. Şuradan sol yapacağız arkadaşlar. Şöyle evin önüne geleyim, orada da videoyu bitireceğim zaten. İnşallah burada düşmez. İyice kamera kafayı yedi abi. Kamera kalmadı. Açım açık kalmadı kamera. Ah. Evet, iptal. Arkadaşlar biraz siyah ekran göreceksiniz videonun sonunu, idare edin. Biraz siyah ekran göreceksiniz, idare edin. Şuraya ben bir park edeyim arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu bitireceğim zaten. Şu an sadece sesimi duyuyorsunuz.
Bir saniye şöyle. Tamam. Şöyle bir alayım. Evet arkadaşlar, bir kamerada takla attı zaten, en son böyle olacağı belliydi. Evet arkadaşlar, yani bugünkü videomuz bu şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.